Nibiru adında, Güneş sistemimizin etrafında dönen bir gezegende, Anunnaki adında kadim bir ırk yaşardı. Bu varlıklar o kadar gelişmiş ve güçlüydü ki, insan gözüyle bakıldığında tanrılar gibi görünürlerdi. Ancak bu yüce Anunnakiler bile gezegenlerinin korkunç iklim koşullarından mustaripti. Nibiru'nun ozon tabakasında devasa bir yarık oluşmuştu. Ve her geçen 10 yılda bu yarık biraz daha genişliyordu. Bu da gezegende küresel ısınma benzeri bir etki yaratıyor. Ekinleri kurutuyor ve hayvan yaşamını yok ediyordu. Anunnakiler, atmosferlerine altın tozu parçacıkları salmanın bu yarığın genişlemesini yavaşlattığını, hatta kısmen geri çekilmesini sağladığını keşfettiler. Ne var ki Nibiru, maden bakımından fakir bir gezegendi ve altın son derece nadirdi. Gıda sıkıntısı kısa sürede halk arasında isyanlara yol açtı. Merkez hükümete karşı çıkan isyancı gruplar oluştu ve gezegenin dört bir yanında kaosun eşiğine gelindi. İsyancıların lideri, Nibiru'nun kraliyet soyundan gelen ancak ailesiyle arası hiç de iyi olmayan Alalu'ydu. Bir darbe düzenleyerek Nibiru kralını öldürdü ve tahtı kendi adına ilan etti. Fakat tahtın meşru varisi, Prens Anu hala hayattaydı. Kimin kral olacağına karar vermek için halka açık bir düello düzenlendi. Anu ve Alalu silahsız dövüştüler. Uzun ve çetin bir mücadeleden sonra galip gelen Anu oldu ve yeni kral olarak tahta çıktı. Alalu'nun suçlarından ötürü yargılanması gerekiyordu. Ancak hüküm verilmeden önce bir uzay gemisini çalarak Nibiru'dan kaçmayı başardı. Kral Anu, onun sürgünde yaşamasını yeterli bir ceza olarak gördü ve gezegenini kurtarmaya odaklandı. Nibiru'yu kurtarmanın tek yolunun başka gök cisimlerinde altın aramak olduğuna karar verdi. Yakındaki gezegenlere birçok uzay seferi düzenlendi. Fakat sonuçlar hayal kırıklığıydı. Bulunan altın damarları çok azdı. Tam umutlar tükenmişken büyük bir keşif yapıldı. Güneşe üçüncü en yakın gezegende adeta bir cennet vardı. Gezegenin büyük kısmı suyla kaplıydı. Kara parçaları ise zengin bir hayvan ve bitki çeşitliliğine sahipti ve en önemlisi, burada bol miktarda maden, özellikle de altın bulunuyordu. Kraliyet sarayının şaşkın bakışları arasında, bu keşfi yapan kişi sürgündeki Alalu'nun ta kendisiydi. Bu olağanüstü katkısı sayesinde bağışlandı ve affedildi. Anunnakiler bu gezegene Ki adını verdiler. Biz ise onu gelecekte dünya olarak tanıyacaktık. Burada, bugün Mezopotamya olarak bilinen bölgede, Eridu adında muhteşem bir şehir inşa ettiler. Kral Anu, yönetimi oğullarından en büyüğü Enki'ye bıraktı ve kendisi Nibiru'da kalmaya devam etti. 7 gün süren zorlu bir çalışmanın ardından şehir tamamlandı ve altın çıkarma süreci başladı. Elde edilen altın, Nibiru'ya gönderiliyordu.
Ancak madenlerdeki çalışma çok ağırdı. Bunun üzerine Anunnakiler, daha önce kendilerine yenilmiş olan Igigi adındaki başka bir ırkı köle işçi olarak kullanmaya karar verdiler. Yüzyıllar boyunca dünyadan çıkarılan altın sayesinde Nibiru yavaş yavaş eski haline döndü. Ama Igigiler bu zorlu koşullara daha fazla dayanamadı ve sonunda bir isyan başlattılar. Anunnakiler ile Igigiler arasında büyük bir savaş patlak verdi. Eridu şehri büyük hasar gördü. Madenler çöktü. Cesurca savaşsalar da Igigiler yenildi. Savaşın ardından Anunnakiler, zorla çalıştırmanın sadece yeni isyanlar doğuracağını fark ettiler. Bu yüzden farklı bir çözüm aradılar. Hem çalışabilecek hem de öğrenebilecek ama kendilerinden daha zayıf ve küçük yeni bir canlı türü yaratmak. Bunun için dünyadaki bir dişi primatı kendi özleriyle döllendirdiler. Ancak sonuçlar korkunçtu. Bu deneylerden tek gözlü devler, kikloplar, gorgonlar ve iki başlı devler gibi yaratıklar doğdu. Ardından başka bir yöntem denediler. Bir erkek primatın DNA'sını değiştirip, onun özünü bir dişi Anunnaki'ye yerleştirdiler. Aylar sonra ilk bebek doğdu. Adamo. Bronzumsu, kızılımsı bir tene sahipti ve Anunnaki çocuklarına göre daha küçük olsa da onlara çok benziyordu. İşte bu şekilde ilk insan yaratılmış oldu. Ardından bir kadın, Eva, doğuruldu. İnsan soyunun devamı için. Yüzyıllar geçtikçe insanlar çoğaldı. Eridu gelişti. İnsanlar altın çıkarmayı, ev yapmayı ve tarım yapmayı öğrendiler. Karşılığında onlara Anunnakilerin gizli bahçesi Eden'e girmelerine izin verildi. Fakat insan kadınlarının güzelliği bazı Anunnakilerin ilgisini çekti. Bu kesinlikle yasaktı. Ta ki Enki'nin kendisi bir insana aşık olana dek. O birliktelikten Adapa doğdu. Doğrudan kraliyet soyundan gelen ilk yarı insan, yarı Anunnaki çocuk. Adapa bilge ve güçlüydü. Diğer insanlardan çok daha uzun yaşadı. Atiti adında bir kadınla evlendi ve ondan gelen soy, daha akıllı ama aynı zamanda daha hırslı bir insan neslini başlattı. Çocukları Kabil, Can ve Habil, Abel, Anunnakilere hizmet ediyordu ve birbirleriyle rekabet halindeydiler. Kıskançlığa kapılan Kabil, kardeşi Habil'i öldürdü. Böylece insanlığın ilk katili oldu. Anunnakiler onu alnından damgalayıp sonsuza dek sürgüne gönderdiler. Zamanla insanlar çoğaldı ve Eridu onları besleyemez hale geldi. Kaynaklar tükeniyordu. Artık Nibiru tamamen toparlandığından, Anunnakiler insanları kutsal şehirlerinden kovmaya karar verdiler. Böylece insanlar yeryüzüne dağıldı. Ancak bazı Anunnakiler ve Igigiler gizlice insanlarla ilişki kurmaya devam etti. Bu yasak birleşmelerden yarı tanrılar, örneğin Gılgamış, Herakles, Persus, Samson, doğdu. Fakat aynı zamanda kötücül Nefilim devleri de ortaya çıktı.
Anunnakilerin rehberliği olmadan insanlar yozlaştı. Şiddet ve kaos dünyaya yayıldı. O sırada Nibiru'nun yörüngesi dünyaya yeniden yaklaştı. Bu her 3600 yılda bir yaşanan döngüsel bir olaydı. Nibiru'nun geçişi, dünyanın manyetik kutuplarını sarsarak deprem, volkan patlaması ve tsunami zincirini tetikledi. Anunnakiler, bu felaket yaklaşırken uzaya kaçmaya karar verdiler ve insanlığı kaderine terk ettiler. Ama Enki insanlığa acıdı. Dünyadaki yaşamı kurtarmak için Utnapiştim adında iyi kalpli bir adama büyük bir gemi inşa etmesini emretti. Yaşamın koruyucusu. Bu gemide tüm hayvan türlerinin özleri korunacaktı. Anunnakiler gelişmiş teknolojileriyle her türün DNA'sını topladılar. Felaket geldiğinde büyük bir tufan yeryüzünü yuttu. Eridu ve Edin yok oldu. Ama Utnapiştim'in gemisi dalgalara dayanarak kurtuldu. Sular çekildiğinde yepyeni bir dünya ortaya çıktı. Anunnaki teknolojisi sayesinde yaşam yeniden yeşerdi. Yeni şehirler kuruldu. Babil, Hattuşa ve Knossos. İnsanlar tekrar Anunnakilere tapmaya başladı. Onlar için tapınaklar inşa ettiler ve tanrılar olarak onlara boyun eğdiler. Ama bu kez de Anunnakiler arasında yeni çekişmeler doğdu. Enki'nin kardeşi Enlil, onun kralların kralı unvanını kıskanıyor ve insanlardan nefret ediyordu. Enki, oğlu Dumuzi ile Enlil'in torunu İnanna arasında bir evlilik ittifakı önermişti. Ancak Enki'nin büyük oğlu Marduk, hırslı ve asi yapısıyla bu planı bozdu. Kardeşi Dumuzi'nin kazara ölümüne sebep oldu. Suçunun cezası olarak sürgüne gönderildi ama kalbinde intikam yemini etti. Kral Anu bu çatışmaları duyunca araya girdi. Marduk'u affetti ve dünyayı Anunnakiler arasında bölüştürdü. Enlil'e Mezopotamya, Enki'ye Mısır, İnanna'ya Pers toprakları, Ninmah'a Sina Dağı düştü. Fakat Marduk buna razı olmadı. Babil'i kendine ait ilan etti. Diğer Anunnakilere meydan okuyarak insanlara demirden silahlar ve zırhlar yapmayı öğretti. O dönemin en güçlü ordusunu kurdu. Babil'in asma bahçelerini yaptırdı ve göğe ulaşan bir kule inşa ettirdi. Babil Kulesi. Bu doğrudan Kral Anu'ya bir meydan okumaydı. Sonuç, tam bir felaket oldu. Bronz Çağı halkları arasında büyük bir savaş patlak verdi. Şehirler yıkıldı. İnsan orduları birbirine girdi. Anunnakiler de taraflara bölündü. Enki ve Enlil, Anu'nun izniyle göksel silahlarını kullandılar. Volkanlar patladı. Depremler ve kıtlıklar yeryüzünü kasıp kavurdu. Bu yıkım, Bronz Çağı'nın çöküşünü getirdi.
Sonunda Anunnakiler, kendi savaşlarının dünyayı yok edeceğini anladılar. Kral Anu, hepsine Nibiru'ya geri dönme emrini verdi. İnsanlığı kendi haline bıraktılar. Fakat ayrılmadan önce, Anunnaki soyundan gelen bazı insanlar yeryüzü kralları olarak seçildi. Bu insanlar, tanrılar yeniden döndüğünde, içlerinden layık görülenlerin Nibiru'ya götürülüp ölümsüzler olarak yaşayacağı günün gelmesini beklediler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve buna benzer içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.